Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me
Emre Keçeli. E, Pro dünyasında herkes Emre Hoca diye biliyor. Öğretmen olduğum için. Bu da hoşuma gidiyor açıkçası. E, bu sene Mersin Espor'la anlaştım. E, antrenmanları bol bol yaptık. Güzel geçirdik. E, belli bir noktadan sonra Fırat kardeşim kaptan olmamı rica etti. Mersin Espor kaptanlarından bir tanesiyim. Öncelikle bütün takımlara yeni sezonda başarılar diliyorum. Çok köklü bir takım. Çok e, köklü takımlardan oluşuyor. E, Pro Elite League dünyanın en zor liglerinden bir tanesi. E, yayınlarda olsun, maçlarda, kupalarda bunları görüyoruz. E, ve çok başarılı gerçekten diğer takımlara, diğer liglere göre. Sezon öncesi hazırlıklarımız nasıl geçti dersek yoğun. Her gün antrenman yaptık. Takım çok güzel, mütevazi ama çok çalışkan. Yeniliklere aç bir takım. Ee, sürekli yeni şeyler düşünüyoruz. Ee, yeni organizasyonlar. Ee, en doğru, en iyiyi nasıl bulabiliriz? Bunun peşindeyiz. Ee, takımda büyük sorumluluklar var. Ben de bu sorumluluklardan bir tanesini aldım. Ee, bana da açıkçası hem saygı duydular hem destek verdiler. Ee, hepsine buradan Mersin Espor bütün oyuncularına teşekkür ediyorum. Ee, iki bin on yedi yılında bir araya gelmiş bir takıma geldim. Ee, daha önce iki bin on yedide bu bazı oyuncularıyla tekrardan e, anlaştı Mersin Espor beş altı oyuncusuyla. E, bazı yeni transferler yapıldı. Benim gibi başka arkadaşlarımızdan oluşan da tabii ki. E, yeni takımda e, mutluyum açıkçası. E, birazcık üst sıraları zorlayacağımıza inanıyorum. Çünkü takım çok iyi gidiyor. Ara ara e, dostluk maçları yaptık. Gayet de başarılı gitti takım. Tabii ki bazı şeyleri yeniden başladık. İnişler çıkışlar olacaktır ama e, inanıyorum e, başarılı olacağına takımın. Farklı takımlarda oynadım. E, burada buraya da orada öğrendiklerimi burada yansıtmaya çalışacağım. Herkese başarılar diliyorum. E, yeni sezonda görüşmek üzere.
Give me wings to fly. We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky.